114 yedi. Düştü. Öbürünün hiç canı yok zaten. Bas. Kaçıyor. Sola kaçtı. Kaçamamış.
Oğlum adam 77.
68 de benden yedi. Ben ölüyorum.
Biri düştü. Biri düştü. Senin vurduğun değil, öbürü düştü.
Z attım.
Tamam harika. Alıyorum ya.
Orada orada. Düştü.
Yani yok.
Düştü.
Öbürü.
Birinden aktan var herhalde. Airstrike kim attı la? Adam mı kaldırmış? Ha burada burada.
Öbüründe varmıştır o.
Başka takım vurdu lan bunu. Üstünde.
Yok canım. Biri kırık.
Düştü. Dal. Kaldırıyor lan.
Kaldıramaz.
Nerede? Altta. Z atacağım.
Selamlar.
Aç kapıyı. Kırık biri. Yanıyor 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 yanıyor. Baterdeyim. Gireceğim buradan.
Hanımefendi merhaba.
Biri düştü. Ha?
Kırık. Ben de kırığım. Nedir vaziyet?
Düştü. O da bitti.
Hava saldırısı attım. Lan oğlum boşa.
Bitti bitti. Şu kırık. O da bu. O da neredeyse kırık.
Sonra kaydım biraz.
Düştü. 94 yedi. Bunun canı yok ya.
Göremiyorum. Nerede?
Şurada.
Hadi.
Öbürü de kırık la. Lan. Bitecek tabi. Loba loba. Lobaya.
Bir canı var tas.
Bitti ikisi de.
Harikasın.
Ya düşmedi herhalde. Şuna şuna şuna. Düştü. Geldi. Kırık o. Düştü.
Bizim adam düştü. Oktay'ını kırdım taşı karşıdaki. Üstten geliyor, üstten geliyor. Gel gel. Gel gel.
Altında.
Bak kırık.
Düştü. Düştü. Var şurada.
Acele etme.
Kırık.
Ne istiyor?
Bir tane de burada var.
Oğlum aşağı inmeyelim.
Allah'ım yarabbim.
Atlayan kırık.
Düştü mü? Öbürü de kırıktı ya bunun.
Sen de solumda var. Burada ne var?
Kırıktı la o. O da bitti. Ölüyorum gibi.
Arkadaşı gelecek. Geldi. Tutuyorum ben kapıyı.
Aç vuralım aç. Gördüm.
Fark ettim.
Aç öldüm lan. 90'ına vurdum biraz. Aferin lan.
Köyünüze gençler.
Bunları geçtim valla. Ben de zırh alıp gelirim. Bir HS. Bir HS daha. Bunda. Öbürler adam kaldı. Sağ bunlara Tahsin.
Düştü biri. Düştü biri. Gel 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 gel.
Ver
70'te o yedi. Dal. <laughs> Burada.
Geliyorum.
Hiç canı yok.
Kovala.
Bu düştü.
Arkandayım. Yumruk atıyor lan.
Düşürdüm ya. Öbürü de düştü.
Ya şuna vur bir tane vur bir tane.
Neredeyim lan?
Ha. Arkanda. Zırh var yanında sağında. Sağında zırh var. Süpersin. Adam.
Hadi bak. Bomba yok. Hiç canı yok. Biri kırık.
Bitiş. Burada. Fatih.
Sana elveda dedi.
Bir daha olması lazım. İçeride.
İçeride.
Arkadaşı baygın.
Dalıyorum. Kırık. Adam ne vurdu lan Wingman'le bana? Arkadaşı değil.
Arkası geldi.
Bataryadayım. Geldi. Bataryadayım, öbürü geliyor. Ne haber köylüler? Z attım. Buradan geldi. Altımda. Altımda.
Kırık. Öbürü geldi. Yani yok. Yani yok.
Düştü.
Onu bir vur.
Bu düştü.
Bir de benim yanımda.
Evde.
O da kırıldı. Ay sağda başka adam var gibi. Şurada. Aa camdan mı sıkıyor? He. Camdan sıkıyor. Başka takım geliyor. Buraya hemen.
Aldım. Kırıldı.
Sizin yapacağınız iş ya.
Kilitteyim.
Söylemediler.
İstiyorlarsa gelsin. Kırık. Düştü biri. Geri zekalı. Droncu düştü, droncu.
Yani yürü.
Droncu salak düştü. Öbürü de bomba atıyor.
Tamam.
Hadi vuralım bunları ya.
Bir dakika.
İyi. Nerede? Ha, senin yanında adam.
Önümde.
Ben de bunu vurayım o zaman. Bu kırık.
Tabii.
Sen onu vuramayacaksın gibi.
Hadi oğlum.
Şurada şurada. Sen de onu vur hadi. <laughs> Dur bekle, gelecek. Gelsin. 76 yedi. Kırık. Düştü biri.
67.
Düştü düştü.
Tamam. Kilteyim.
Bomba var mı?
Var. 47.
Bu da düştü. Kaldırdı mı adamı? Nerede lan? Vay. Uçuyor.
Öyle atılmaz keko. Biri aşağıda solda. Kırık altındaki.
Bunu düşürdüm. Selamünaleyküm.
Lan düştü biri çatıda.
Biri daha düştü. Dal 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 dal.
İçeride kaldıracak onu. Biri çattaydı.
Pathfinder biri. Üstte. Kırık.
Ben çattakini bitiriyorum.
Bu da bitti.
Tek kaldı.
Nerede? Altta. Zırh mı basıyorsun sen? He? What?
Öldüm herhalde.
<laughs> Selamünaleyküm.
Hoş geldin birader.
Hacı niye öyle geldi lan? <laughs> Dona dona geldi adam ya.
Şey kaldı.
Kırık biri. O da kırık düştü. Uzaktan ok sıkıyor biri ya.
Kaç geri?
Şunu vur lan.
Canı yok. Düştü kaç.
Benim de.
Okçu beni öldürecek.
Ben de. Phoenix basacağım. Ah, son anda kurtardım.
Uzaktakine bayağı vurdum. O da kırık. 115 yedi.
Düştü. 5 5 5 5. Üstte.
Kaçtım bitti.
45 7 bitti.
Harika.
Baba baba girişte girişte bir düştü.
O hala var. Kim oraya?
Selamun aleyküm. Kırık.
Öbür kapıdan bakacağım ben.
Girdim ben buradan. Kaçıyorlar.
Tamam ben de.
Yan binaya gitti. Buraya.
Kovala kovala kovala. Kaçamaz.
Aşağıda.
Bekle bekle.
Düştü.
Naktanı vardı muhtemelen. Tek miydi?
Naktanı var. Yazık, kendi kendine takım bitiriyormuştu buralarda ama. Ne yapacağım lan? Niye geliyor?
Twitch'iymiş zaten. Az oldu.
Vah. <laughs>
Yani kardeşim kusura bakma da. Biz de yani yargı mumdayız.
Biraz düştü. Öbürü altımda.
Tamam.
Öbürü altımda.
Tamam sakin ol.
Yanına gitti.
O da orada. Çık geri çık.
Adam orada da.
Öyle
Geri gel, geri gel, geri gel.
Gittim.
Tutuyorum ben kapıyı.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
O ne lan? Çık çık çık. Onlar da kırıldı. Onlar da kırıldı. Yediler bombayı. Aveller. Üstte ama.
Eskidim bitti. Orada biri.
Orada. Biri orada. Arkadan geliyor.
Biri buradan gelecek. Kırık bu.
Düştü bu. Düştü.
Kaç kaç.
Gelsin. Sen de adam.
Aşağı indim.
Geldi o da.
Let's go.